Evet, iyi akşamlar. Ben bu Cihana Sığmazam'ın 50. bölümü mü diyeyim, bölüm yemeği mi diyeyim?
İkisini de söyleyebilirsin. Hem biraz yılbaşı öncesi hem de
Ben.
hem yılbaşı öncesi hem de 50. bölüm kutlaması diyebiliriz buna.
Evet. Neler söyleyeceksiniz? Yine çok kalabalık ekip.
Evet, kalabalığız.
Maşallah.
Vallahi kalabalığız ya. Gerçekten kalabalığız. Maşallah. Ama güzel bir kalabalığız bence. Bereketli bir kalabalığız. Güzel bir kalabalığız. Güzel bir ekibiz. Her zaman olduğu gibi enerjimiz çok yüksek. Çok çalışıyoruz ama iyi bir şey yaptığımız için çok keyifliyiz. Ve aşağı yukarı, işte aşağı yukarı değil, 50 bölüm. 50 bölüm çektik ve gerçekten çok yorulduk. Ama bu yorgunluk hakikaten bizi durdurmaz. Biz devam ederiz.
Evet, gümbür gümbür devam ediyor.
Yani biz bu cihana sığmayız.
Ebru Hanım'a dönmek istiyorum. Gümbür gümbür devam ediyor dizi. Yeni oyuncular da devam ediyor. En son Ozan Akbaba, ona da döneceğim. Neler söyleyeceksiniz siz?
Gelsenize buraya.
Bu tarafa gel.
Oğlum gelsenize. O kadar kalabalık ki.
Tam şu.
Burak Bey, Cem Bey.
Evet, öncelikle siz neler söylemek istersiniz koca ekip?
Akif ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Abi, Cem Bey.
Abi Ozan Bey burada.
Evet.
Ozan Bey.
Yani neresinden başlayacağım bilmiyorum kardeşim. Bu röportajdan sabaha kadar sürer.
Evet, gerçekten.
Şimdi hangi birisini kimle konuşturacaksınız, ne yapacaksınız bilmiyorum ama hakikaten baksanız abi Şampiyonlar Ligi yani.
Ana kastında bu kadar başrol olan bir dizi görmedim.
Yok.
Yok gerçek, İsmail Demirci'den Ebru Hanım, Burak Bey, Ozan Bey, Ali Bey maşallah.
Yok. Evet. Gerçekten Türk televizyonlarında böyle bir kadro yok.
Akif'cim hoş geldin kardeşim.
Evet, gerçekten yok. Ama bu da bizim gururumuz, onurumuz. Ama bu kadar insanı bir arada tutuyor olabilmek, bu kadar önemli insanı birlikte çalıştırıyor olabilmek onların gönüllerinden geçen bir şey bence. Ekip olmayı o kadar istediler ki, o kadar seviyorlar ki. Bu da bize gerçekten çok önemli bir şevk katıyor. O yüzden de işimizi iyi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, İsmail Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir ekiple çok güzel bir iş yapıyoruz. Umarım daha uzun süre devam eder.
Peki o zaman Ozan Bey'e dönmek istiyorum.
Evet.
Evet.
Hayır.
Çok beklendi, çok da isteniyordu ve Ozan Akbaba da artık Ben Bu Cihana Sığmazam ekibine katıldı.
Evet.
Neler söylemek ister?
Sığabiliyor musun diyorlar yani.
Ben de bu cihana sığmazam.
<laughs> Evet, bir Azeri karakterle giriş yaptınız.
Azerbaycan Türk'ü. Evet.
Azerbaycan Türk'ü. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl gelişti? Oktay abi nasıl ikna etti seni abi?
Şöyle, Oktay abinin zaten ikna etmesine gerek yok.
Orasını anlatma.
Hani. Şöyle, ekip çok iyi, proje çok iyi. Ben de aslında bana tam uygun olan bir yerdeydim, abimin yanında. O yüzden ben ekipte çok güzel çıkınca gerçekten keyifli insanlarla, insan olan insanlarla çalışmak benim için her zaman çok nasıl desem, Ve kerteriz olmuştur. O yüzden çok hoşuma gitti ve şu anda da çok şükür keyfim de yerinde. Allah hepsinden razı olsun.
Cem abi sizden neler söylemek istersin?
Ya bu ekip işi. Bir futbol takımı gibi. Kaptan çok kıymetli. Kaptan iyi olunca her şey iyi oluyor.
Öyle.
Kaptanımız maşallah aslan gibi. Aslan gibi de çekiyoruz işi.
Harika. Hocam siz neler söylemek istersiniz?
Estağfurullah hocam derken bir yanlış oldum ben de.
Yaş itibariyle o ya.
<laughs>
Ali abi hani yaş biraz ilerledi.
Dizimize yeni katılan değerli oyuncularımız var. Geçen sezondan sonra dizimizden ayrılan değerli oyuncularımız var. Çok geniş bir kadroyuz. Bu türlü zorluklar yaratabilir hikaye açısından. Ama hepsiyle başa çıkıyoruz. Hepsiyle elimizden geldikçe, gelenle, sevgiyle, iyi niyetle, gülümser yüzlerle başa çıkıyoruz. Çalışıyoruz, mutluyuz. O kadar.
İnşallah diyelim. Biraz azaltarak devam ederekten gidecektim ama hemen dönüyorum.
Leyla Reis var oğlum. Çok tehlikeli.
Merhabalar, merhabalar.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, söylenecek her şey tabii ki yine söylendi ama 50. bölüme ulaştık. <laughs>
Şimdi dizide erkeklerin kaptanı Oktay Bey, anladık söylediler.
Doğru.
Kadınlarda çok büyük kadın karakterler de var.
Doğru.
Siz de onların ablası mısınız? Nasıl geçiyor set?
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, ablası. Çok güzel geçiyor. Gayet güzel anlaşıyoruz. 50 bölüme ulaştık. Çok mutluyuz. Dahasını umuyoruz. Seyircimiz de bizimle birlikte, çok teşekkür ediyoruz. Bizi bırakmadılar, bizi sevdiler. Bizim inandığımız kadar inandılar ve izlemeye devam ediyorlar. Çok teşekkürler.
Peki Oktay Bey, bu kadar kalabalık ekip olmanın zorlukları da var mı? Ya da bu kadar çok başrol oyuncusunu oynatmanın zorlukları var mı? Yapımcılığında da bulunduğunuz için dizinin.
Ya aslında bu önemli bir soru. Yani şöyle cevaplayabilirim bunu. Bu kadar çok başrol oyuncusu, hakikaten bu arkadaşların içerisinden hangisini alırsanız alın, bir dizinin başrol oyuncusu olarak bir projeyi sürükleyebilecek derecede.
Hepsi de oynamış.
Hepsi çok iyi oyuncular, sağ olsunlar. Ama bu galiba dediğim gibi biraz enerji işi. Yani sete nasıl giriyorsanız, nasıl çıkıyorsanız, nasıl bir dostluk çemberi kuruyorsanız herkes de o enerjiye kapılıyor ve gerçekten bizim setimizde öyle tuhaf şeyler olmuyor yani. Biz gayet güzel güzel çalışıyoruz, işimizi yapıyoruz. Evet, biraz yoruluyoruz ama güzel güzel evimize gidiyoruz ve hakikaten huzurlu bir setimiz var. Bu çok önemli bir
Biz de güzel güzel takip ediyoruz. Ömrü uzun olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Tamam bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bak. Bu arada bu sezon artık KYN yapımın işidir ve Onur Hanım'ı unutmak olmaz.
Aa tabii Onur Hanım. Sevgili Onur Kaynarca. Evet sevgili yapımcımız Onur Hanım, neler söyleyeceksiniz?
Herkes her şeyi söyledi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Çok sağ olun tekrardan.
Siz sağ olun. Siz sağ olun.
Dikkat.